Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Granny oynayacak. Size hatırlıyorsanız bayağı bir uzun zaman önce, ki bayağı oldu. Ne zaman oldu? Bir ay oldu belki. Bir anket açmıştım. Demiştim ki kanalda ekstradan korku oyunları da olsun mu yoksa mevcut oyunlarımıza devam edelim mi diye. Korku oyunları olsun demişsiniz. Ben de o zaman dedim ki bugün eski kanalımda yaptığım, hatta şu an ekrana koyarım. O videoyu şu an gizli de kimse göremiyor. Eski kanalımda yaptığım bir seriyi burada da yapmak istiyorum. Böyle Granny'de hiç kapı açmadan oyunu bitirmeye çalışacak. Tabi zorluğu easy'ye alacağım. Çünkü çok zor. Şimdi bu serinin amacı ne diye sorarsanız, ben galiba video başında bunu anlattım hiç hatırlamıyorum ama bu serinin amacını size şöyle çok basitçe anlatıyorum. Şu kapıyı görüyor musun? İşte bunu açmak yasak. Hiçbir kapıyı açmayacak. Bu şekilde oyunu bitirmeye çalışacak. Yapabilir miyik? Zor ama imkansız değil. Tamam, Granny kapıyı açtı. Biz şuradan hızlı hızlı şeye doğru ilerleyek. Bu arada bunlar sayılmıyor. Bunları mecbur açacağım. Buradan ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı lan. Kitap buradaymış. Kitabı alak. Aç şurayı. Gel buraya. Anan. Tam şeyini atladım bak. Gördün mü? Az daha görüyordu. Şimdi bildiğiniz gibi kapı açmamız yasak ama Granny burayı açmış. Biz de burayı kullanarak gideceğiz hemen. Şimdi önce bir şurayı açayım. Bir örümceği bir çağırak. Şimdi bizim herhangi bir kapıyı açarsak bak yanlışlıkla da olsa direkt şey bitiyor. Tam buraya gelmesi lazım. Bu arada yatağın altına falan girmem bayağı bir zor olacak. Tamam, geldi Granny. Çekil çekil, ananı avradını. Tamam, Granny'yi şuraya açtırdım. Şimdi hemen şuradan makası alıp bizim kanalizasyon tarafına dur, kanalizasyon değil. Şeye doğru gitmemiz lazım. Garajın o tarafa doğru gitmemiz lazım. Sonuçta kapı açmamız yasak olduğu için işimiz çok zor. Hiçbir kapıyı açamak. Oğlum ben bunu eskiden yaptığımda aslında daha kolaydı da ben o zaman çok Granny oynuyordum. Elim ısınıktı. Yani nereden baksan en son Granny'yi bir ay önce falan oynamışımdır. Yani pek elim ısınık değil. Gördün mü ne? Ha, görmüş hakikaten. Neyse sorun yok. Gelsin, yapacağımız bir şey yok ona. Zaten Granny'nin bizim yakınımıza dolaşması lazım ki kapı falan açtıracak ona. Tamam, bunu da koyarsam tamam, silahı tamamladık. Şimdi öncelikle tornavidayı vurmam lazım. Ardından kargayı vurmam gerekebilir. Neyse bakacak onlara, sorun yok. Hepsine tek tek bakacak. Granny'yi şu karşıya çekmem lazım ama önce. Çünkü Granny'yi vurmak istemiyorum. Hatta tam kapının ağzına çekeyim. Şuradaki kapıyı da açması lazım onu zaten.
Vurduk, tamam. Gördü bize, sorun yok. Görsün. Biz hemen şuradan hızlıca mermi alacak. Hemen şeye atlamam lazım. Neydi onun adı? Lağım mı olarak geçiyor orası? Ne, orası gerçi ne olarak geçiyor lan? Neyse boş ver. Karganın olduğu yer işte ya. Biliyorsunuz zaten. Ha, bilenlere söylüyorum. Yani inşallah oyunu bilmeyeniniz yoktur. Tek sorunumuz burayı Granny'e açtırmamız lazım. Ya gerçi burada da kuyunun malzemesi var. Şey malzemesi varmış da gene de açayım ya. Lazım olur. Tamam, Granny'yi orayı açtırdım. Ben burayı açtırdım. Şimdi şunu bir atayım. Tam Granny bir üstüme gelsin. Granny'yi belli bir süre benim etkisiz hale getirmem lazım çünkü. Gel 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 gel. Tamam. Yani kanalizasyondan kaçabilir. Çünkü kanalizasyon biraz daha kolay kaçıyor. Biraz daha kolay ya. Kanalizasyon daha iyi olabilir. Şunu düzgün at. Bug'da kalma sen de. Bak bug'a falan gireyim deme, hiç uğraşamam seninle. Kargada ne var? Kargada işime yarayacak bir şey var mı? Ha, kontrol var. Gene de alayım. İçinden şey çıkabilir. Şimdi silahı bir atayım önce. Gideyim şeyde bir açayım. Bu arada hiç kapı açmadık. Vallahi nasıl yaptık ben de bilmiyorum ama hiç kapı açmadan oyunu bitirecek gibi. Aha. Güzel. Bunu da bulmuş olduk. O zaman geriye sadece makas kaldı. Makas da eğer oradan çıkarsa... Tamam tamam. Bitti ya. Bir şey kalmadı geriye. Tam burada oluşmuş. Şansıma tüküreyim ya. Neyse buraya doğru gelmesi lazım. Hemen buraya doğru hızlıca çekeyim Granny'yi. Tamam şunu ver şimdi. Granny buraya doğru gelecek. Bak benim yapmam gereken şey şunu gösteriyorum. Bundan hemen şu merdivenin altındaki kapıyı açacağım. Ama eğer buradan şey çıkmazsa ben biterim. Yani çünkü boşuna uğraşmış olurum o zaman. Gir buraya. İnşallah Granny gelip kapıyı açar. Aha geliyor. Kapıyı aç. Tamam. Granny o kapıyı açtı. Oraya o bir baktı. Orada inşallah işimize yarayacak şey oradadır. Hemen şöyle hızlı hızlı ben de gideyim bir tur atayım. Granny geliyor mu? Geliyor. Zaten Granny yavaş. Bana yetişemez. Bakayım. Aha vallahi burada. Al bunu da o zaman. Hemen gidelim şunu da bir atak. Tamam gel buraya. At bunu da buraya. Granny zaten bu tarafa doğru gelecek. Hemen hızlıca oradan da şeyi alayım. Neydi onun adı? Spider Key. Şunu ver bana. Ben şimdi zilden ses çıkardım zaten. Granny oraya doğru gider. Tamam atladık içeri. Şunları at önce bir aşağı. Şunu da ver. At, dur versene şunu. Ha tamam. Tamam sen burada dur, geleceğim. İkisi de alacağım. Bekleyin sadece.
Seni oraya atıyorum. Seni de gidip alayım. Tamam, seni de aldık. Örümceğin tam rotasının üstüne koymuş gibi olduk da biraz sıkıntı çıkmaz inşallah. Örümcek bizi gördü. O buraya doğru gelecek. Geldi. Tamam, örümcekten bize bir zarar gelmez şimdilik. Bizim örümcekle bir işimiz yok. Örümceğin bize bir işi yok. Bırak o gitsin. Etrafa bakar bakar gider o zaten. Artık o kadar çok alıştım ki korkmuyorum falan. Tepki de veremiyorum. Ama hakikaten geriyor. Yani arkandan senin böyle bir şeyin kovalaması, yani kovalaması hakikaten insanı geriyor. Ne oluyor? Aynı. Ben de işte. Sen bir git. Benim oradan alacağım daha eşyalar var. Tam burada mı durdu ne? Yok yok, gidiyor gidiyor. Nereye gitti lan bu? Ha tamam, oraya gitmiş. Bunu da şuraya at. Örümcek hazır buradayken. Bakayım nerede? Oraya doğru gidiyor. Gitsin oraya doğru. Bu arada bir şey diyeceğim. Çok hakikaten rahat bitirdik. Vallahi hiç kapı falan da açmadık. Bayağı rahat bitirdim lan aslında. Ben bu kadar rahat bitirmeyi beklemiyordum ama. Neyse, güzel olmuş oldu. O zaman ben kaçıyorum. Hadi Allah'a emanet. Evet o zaman arkadaşlar, bu videoluk bu kadar olsun. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz like atıp abone olarak kanalıma destek olabilirsiniz. Daha fazla Granny videosu gelmesini istiyorsanız onu zaten yoruma yazıp belli edersiniz. Ha, başka korku oyunu istiyorsanız onu da yazın. Ha, korku oyunu olmak zorunda değil. Başka oyun istiyorsanız onu da yazabilirsiniz. Yani fark etmez. Neyse ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet.
Kalk lan, kalk! Kalk dedim mi kalkacaksın?